Sakarya'da gerçekleştirilen Bahar Kupası Akademi Ligi Türkiye Şampiyonası, Türkiye Kürek Federasyonu tarafından düzenlendi. 19-21 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşen yarışlarda ekipler arasında sıkı bir mücadele yaşandı ve kupalar sahiplerini buldu. Sapanca Gölü Kırkpınar mevkiinde Bahar Kupası yarışları düzenlendi ve aynı zamanda Akademi Ligi Türkiye Şampiyonası yarışları da gerçekleştirildi. 30 kulüp ve 700'den fazla sporcu katılım gösterdiği bu yarışlarda, izleyicilere unutulmaz bir deneyim yaşatan bir yenilik olarak Akademi Kadınlar 8 Tek yarışı da düzenlendi. Bahar Kupası yarışlarında mücadele eden ekiplerden kulüplerden genç erkekler ve genç kadınlar kategorisinde Fenerbahçe Birincilik Kupası'nı kaldırırken, Yıldız Kadınlar ve Yıldız Erkeklerde ise Galatasaray yarışları birincilikle bitirdi ve kupanın sahibi oldu. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.